Geldim 3'e. Diyor ki ha bakın bu bir kalıp. Şimdi handle with extreme care ya da handle with care unutmuyoruz hocam. Dikkatli bir şekilde hani tutulmalıdır, ilgilenilmelidir ve benzeri gibi. Şimdi buraya baktığımızda transition to e geçiş unutmuyorum. Aa, bir şey diyeceğim. As a result sonuç olarak. Otherwise aksi takdirde. Moreover ek olarak. Nevertheless, however. Instead nın yerine. Hocam şurada bir will var. Her zaman doğru olmamakla birlikte will neleri çok severdi? Unless, otherwise, so that. Değil mi? Bunları çok severdi. Şimdi bir bakacağım. Acaba olabilir mi? Diyor ki supercooled sıvılar, hani böyle aşırı soğutulmuş sıvılar nükleitasyonu önlemek için bayağı dikkatli bir şekilde diyor tutulmalıdır. E tamam hocam. Aksi takdirde böyle yapılmazlarsa aniden gelişen, değil mi? Spontan ve hızlı bir şeye geçiş olur. Bu da diyor sıkıntılı bir enerji yayılımına sebep olur. Ha, o zaman bunu yapacaksın. Bunu yapmazsan, değil mi? Otherwise bunu çok seviyordu. Bunu yap, bunu yapmazsan böyle olur gibi düşüneceğim. Cevabım olacak otherwise. Burada bir sebep sonuç ilişkisi, ekleme ilişkisi, zıtlık ilişkisi var ama koşulsal bir zıtlık var. Bunu yapmazsan böyle olur gibi cevabım oldu Bursa.